Merhaba herkese, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün Anneler Günü. Siz bu videoyu daha doğrusu ertesi gün izleyeceksiniz. Fakat buradan tüm annelerin, anne adaylarının, çocuğunu kaybetmiş annelerin, herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Çok zor bir iş, çok güzel bir iş. Onun için annelerinizin kıymetini bilin. Ne oldu? Gördüğünüz gibi. Fakat bugün biraz farklı bir video çekeceğiz. Bugün kamerayı eşime vereceğim, Ferhat'a vereceğim. Ve çocukları alıp dışarı çıkacak. Vlog çekecek bugün. İlk defa vlog çekecek. Normalde kameraya konuşmayı sevmeyen bir insan. Bugün benden ne istersin dedi. Ben de dedim ki ne? Kafa dinlemek istiyorum. Hediye istemiyorum, bir şey istemiyorum, çiçek istemiyorum. Kafa dinlemek istiyorum. Al çocuklarını git dışarıya dedim. O da tamam dedi. 3 saatliğine <clears throat> yani böyle 3-4 saatliğine evde olmayacaklar. Ben de o sırada biraz kafamı dinleyeceğim, keyif yapacağım, kahvemi içeceğim, dizi izleyeceğim. <coughs> Gördüğünüz gibi sesim düzeldi ama öksürük halen gitmedi. Bir önceki videoda sesim yoktu. Neyse. <coughs> Boğulmadan. Neyse işte o şekilde olacak. Bakalım çocuklarla 3-4 saat ne yapacak? Aynı anda bir de video çekecek. Şurada da bir tane küçük faremiz var. Şimdi ben çocuklarımı hazırlayacağım. Kamerayı Ferhat'a vereceğim. Biz bir sonraki videolarda görüşürüz. Ha bu arada eğer Ferhat'ın vlog çekmesini beğenirseniz daha fazla onu böyle zorlayacağım video çekmesi için. Onun için yorumlara yazın mutlaka. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün bu iki güzel kızla beraber
Dindora.
baba kız keyfi yapıyoruz.
Anne evde onun bileği
Telefonumun ön kamerası, <laughs> daha doğrusu cam koruması kırık olduğu için ön kamerayı açamıyorum.
ağrıyor.
Açtığım zaman kötü bir gözüktü oluyor. Böyle gözüküyoruz. Nasıl gözüküyor? Bakalım annelerine bugün Anneler Günü hediyesi olarak <laughs> 3 saat kafa izni veriyoruz. Bence bazı hediyelerin değeri olmuyor. Bu da öyle bir hediyeden birisi. Kendisine biraz bakım yapsın. Daha doğrusu yani o 3 saatte de ev mev temizleyecek de biraz kafa izni, kafa dinlesin diye.
Dur baba, baba dur.
Tamam kızım, durdum. Şimdi yok, onu öyle verme, o öyle yiyemez kızım. Öyle kapağını kapat. Kapağını kapat, ver. Biraz oyun parkına gideriz. Biraz gölde gezeriz. Böyle bir zaman harcayacağız bakalım. Hava da çok güzel. Tam bir bahar havası.
21-22 derece ama güneş yakıyor. Tişörtlerle geziyoruz. Bu mevsimde çok güzel oluyor. Özellikle yaz aylarında da Avrupa çok güzel oluyor. O Türkiye'nin verdiği o çok bunaltıcı sıcaklardan yok burada. O yüzden yazın Avrupa çok güzel. Tabii ama deniz yok işte. Memleketimizde deniz var. O yüzden denize girip de insanlar serinleyebiliyor. Onun da öyle bir kötü yanı var. Bakalım. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Bekliyor.
Evet, şimdi bir dakika. Pazara geldik arkadaşlar. Tamam. Şimdi
Arabamız orada.
arabamıza doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Küçük prensesim de burada. Bu da büyük prensesim. Bu en güzel prensesim de bu arkadaşlar.
Evimizde.
Evet, arabamıza geldik şimdi. Eşyalarımızı arabamıza yükleyelim. Sonra yola düşelim arkadaşlar. Önce bir oyun parkına. Üzerini düzelt kızım. Meyve suyumuz düştü. Üstünü düzelt. Güzel bir kız ol bakalım. Ha? Tamam, şimdi gel.
Ver beni. İleri.
Ama bak, dur, bunu kardeş tutsun sen. Hadi yürü bakalım. Önce bir oyun parkına geldik. Biraz koşsun, enerji atsınlar. Sonrasına bakarız. Ayakkabılarımızı indiriyoruz. Tamam kızım, indir. Heh, baban ikini de kat. Bak sen baban ikini de kat. Seninkinin yanına kat. Ha, oraya içine kat. Oraya kızım. Bak. Heh. Tamam. Şapkanı da oraya kat. Sadece bir yere alalım değil mi? Heh. Hadi gelin. Haydi gelin bakalım.
Buraya.
Nerede? Buradan mı başlayalım? Gel. Evet arkadaşlar, şimdi evin hanımın yemeğini veriyorum. Ortamda böyle bir yer. Her zamanki geldiğiniz yer. Çok meşhur. Böyle. Durumumuz. Evet arkadaşlar. Küçük prensesle buralarda takılıyoruz böyle.
Dediğim gibi telefonun ön kamerası bozuk olduğu için <laughs> arkadan çekiyorum. Öyle. Biraz daha burada dururuz, sonra bir göl turu yaparız. Akşama da maç var zaten. İnşallah Galatasaray'ımız akşam şampiyonluk turları atacak. Öyle ümit ediyoruz. Evet abi. Böyle oyuncakları var şeyli. Adına ne diyorlar şunu? Yansıtmalı bir şekilde topları atıyorsun, vuruyorsun. Bir de böyle bir yerleri var. Kızım da burada. Çok yere bırakamıyorum çünkü daha küçük olduğu için burada çok hastalık kapılıyor ama bir yandan da bırakasım var. Nasıl yapsak bilmiyorum. Ama bırakmayacağım gibi. Şöyle şurada ufak şeylerle oynayabilir ya da şurada. Ama bunlar için de daha çok ufak ayır. Arya bak, bunlarla oynayabilirsin kızım, gel. Bak görüyor musun? Bak mesela burada sayılar var. Gördün mü?
Bu şekilde yapacağım. Bu şekilde.
Böyle biraz zaman geçiriyoruz işte arkadaşlar.
Evet. Ama bak böyle yapınca dokuluyor ağzıma, buraya dilime ve
Ha, elini sürme ağzına. Elini ağzına sürme kızım.
sonra gülüyor.
Evet.
Sonra gülüyor.
Şu ben normalde arkadaşlar böyle otomat oyunları falan oynamam yani. Böyle bir bağımlılık şeyim yok. İnanmam zaten bunların kazanan iddia olsun, şey olsun, bet olsun, ne bileyim böyle otomat oyunları olsun ama <laughs> ilk defa buna bir 10 euro attım. Şu şeyden, şu anahtar şu deliklerin içine geçecek. Ondan sonra oraya çarpacak ama denk getirmen çok imkansız yani, çok ekstrem olur. O yüzden böyle bir para tuzağı işte. Siz siz olun, oynamayın.